Benim adım Ali Toprak. Koltukta oturmuş bir şeylere bakınırken sehpamızda küçük bir portal oluştu. Merak edip portala yaklaştım. Ellerimi portala soktuğumda artık çok geçti. Gerçekçi Minecraft'ın önceki bölümünde ev almak için çalışmaya başlayan Ali, dağda gördüğü garip mekana gitmiş ve korkunç mekanda hapsolmuştu. Buradan çıkmalıyım. Hava kararmaya başlamış. Hala korkuyorum. Ali düşün, düşün, düşün. Evet ya, ayağımla kırabilirim. Neyse, hadi koş. Evet, başardım. Hemen kaçacağım bu korkunç yerden. Şuradan gideceğim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Kurtuldum bu korkunç yerden. Köyün ışığı mı bu ya? O yerdeki ne? Bir çakmak. Etrafı aydınlatmam da yardımcı olacaktır. Hadi yan bakalım. Hadi. Heh, şimdi daha aydınlık oldu. Hemen köye gideceğim. Orası güvenlidir. O korkunç yerde neydi öyle ya? Kim yapmış olabilir ki bunu? O ses nereden geldi? Lan kaç kaç. Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Galiba bayılıyorum. Galiba bayılıyorum. Sabah olmuş. Dün gece bayılmışım galiba burada. Çok garip olaylar yaşadım. Muhtara anlatmam lazım bunları. Belki benim ev işinde konuşuruz. Muhtarın yanına gideceğim. Ne yapıyor la bunlar içeride? Neyse. Duymadılar galiba.
Gel. Buyur çocuğum, niye geldin?
Muhtar amca, dün gece çok garip olaylar yaşadım da. Bu arada senin bu yanındaki sana nasıl bu kadar benziyor?
Bırak onu bunu da, evin hazır. Tam arka tarafta, önünde toprak bloğu olan ev. Hadi koş evine bakayım. Bu arada çalışmaya devam edeceksin.
Tamam muhtar amca da kaşının ortasındaki kılları almayı hiç düşündün mü?
Ne oğlum, anlamadım.
Yok bir şey muhtar amca, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Ne garip insanlar bunlar ya.
Lan kapıyı kapasana.
Tamam tamam. Ne yapacaklarsa içeride, tövbe tövbe. Vay, burası benim mi? Gerçekten harikaymış. Acaba içinde neler var? Ya, yavaş yavaş alışıyorum. Oo, gerçekten içi de bayağı düzenliymiş. Muhtarla dalga geçiyoruz ama adam harbi kıyak adammış ha. Ana, bir de üst katı var. Bakalım orada neler var. Evin çatısından her yer gözüküyor. Kuyu mu o? Kuyuyu görünce susadığım aklıma geldi. Bakalım evde su var mıymış?
Of ya, kova var ama içi boş. Neyse kuyu hemen yanımda. Oradan doldurayım. <laughs> Kovaya bak, çok şekilmiş ha. Neyse şunu doldurayım da hemen içeyim. Çok susadım. Lan ayağım kaydı. <gasps> Kova kuyuya düştü ya. Kuyunun dibindeki ışıklar da ne öyle? Oraya kadar yüzebilir miyim? Evet yüzebilirim. Oha! Burası da neresi? Kuyunun altında gizli bir geçit mi varmış? Lan Kammo! Hayır! Yine mi? Hayır! Acaba diğer bölüm ne olacak? Artı 10.000 like'da diğer bölüm hemen gelecektir.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Daha fazla güzel video gelmesi istiyorsanız lütfen bir saniye başlayan like butonuna basmayı unutmayın. Ve videoma haberdar olmak için hızlı şekilde şu yukarıdan çıkan butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Şurada ve şurada çıkan videolarım da var. Onlar da gerçekten harika videolar. Onları üzerine tıklayarak hızlı bir şekilde onları izleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Lütfen video paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Creeper işim bitti.
Öleceksin ha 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 ha.
Al bu bombayı.
Bu ne lan böyle? Bomba.